Ne? Şuna bak. Ah, aman tanrım. Her yer çöp içinde. Bunu kim yapar ya? Hadi o zaman. Ne fena. İnsanlar çok düşüncesiz. Bu da sonuncusu. Harika iş çıkardık David. Plaj şimdi ne iyi görünüyor. Oh, çok ferahlatıcıydı. Yok artık. Al onu yerden yoksa... Vay canına, sakin ol hanımefendi. İşte böyle daha iyi. Her yerin güzel tertemiz olması gibisi yok. Tozlu evden nefret ederim. Evi temiz olanın aklı da rahat olur.
Heh, sonunda onu buldum. Pardon.
<laughs> Ne? Bu da ne?
Merhaba anne. Bana bir hikaye okur musun?
Üzgünüm tatlım, şu an meşgulüm.
Of, ama bu kitabı çok seviyorum.
Ay şuna bak, her yer toz içinde.
Anne, anneciğim, anne. Bak bende ne var.
Annenin evi temizlemesi lazım David.
Ama bu çok sıkıcı. Sen eskiden eğlenceliydin.
Temizlik de eğlencelidir. Sen de denemelisin. Yer birazdan pırıl pırıl olacak.
O zaman ben de kendi eğlencemi yaratırım. Bu müthiş arabayla. <laughs> Annemin neler olacağı hakkında hiçbir fikri yok.
Bu ses de ne?
Her şey hazır. Hadi bakalım.
Ah, bu çok tuhaf.
Birazdan ne olacağını anlarsın. Hadi, hadi, hadi.
Oh, olamaz. Güzel paspasım mahvoldu. Eyvah. Gel buraya bakayım. Derhal.
Zorunda mıyım? Of, peki. Üzgünüm anne.
Ben şimdi nasıl temizlik yapacağım? Bir saniye, bir fikrim var. Şuna bir bakayım. Birazdan geri vereceğim. Sanırım yerleri nasıl temizleyeceğimi buldum. Paspasın başını arabaya taktım. Şimdi bunu bir deneyelim. Buna ihtiyacın olacak.
Vay canına, gerçekten mi? Müthiş.
Hadi hiçbir noktayı atlama ama. Oraya doğru David.
Haklıymışsın, temizlik eğlenceliymiş.
Aferin oğluma.
Her gün yapabilir miyim?
Tabii ki sen doğuştan yeteneklisin.
Sağ ol anne.
Ah, sonunda yeni yuvamıza vardık. Ah. Her yerde örümcek ağları var ama. Umarım örümcek yoktur. Hadi etrafı toplamaya başlayalım. İyi fikir. Aa, iğrenç.
Hapşu!
Uh, yorucuydu. Ama ev güzel görünmeye başladı. Hadi diğer odaları da halledelim. Güzel plan. Of, sifonu çekselermiş keşke. Çok iğrenç. Burada kim yaşıyormuş ya? Boş ver onu. Klozeti şimdi kim temizliyor? Hayır, ben hayatta yapmam. Al şunu David. Peki, madem ısrar ediyorsun. <laughs> Görüşürüz. Ama büyük haksızlık. Artık korkularımla yüzleşmeliyim. Ah, bunu yapabilirim. Bu sadece idrar. Önce gerekli malzemelerimi donanayım. Üstüme bir şey sıçramasını istemiyorum. İnsaf yok. Ee, çok pis kokuyor. Bir dakika, daha iyi bir fikrim var. Klozetin iç kenarlarına tuvalet kağıdı koyuyoruz. Aynen böyle. Şimdi bana sirke ve bir şişe lazım. Sirkeyi bu şişeye döküyoruz. Sonra üst kısmını kapatıyoruz. Şimdi sirkeyi tuvalet kağıtlarının üstüne püskürtüyoruz. İyice ıslanması lazım. Sonra sifonu çekiyoruz. Şuna bak, idrar izinden eser kalmadı. Vay canına, bunu becerebileceğini biliyordum. Bunu sen alabilirsin. Lavabo için ihtiyacın olacak. Ama, ama bunu konuşabilir miyiz? Bu çok kolay. David, eşyalarını toplar mısın lütfen? Her yerde kirli kıyafetler var. Ah, affedersin. Ne yapıyorsun? Çok kötü kokuyor. Şaka mı bu? Bunların yıkanması lazım. Doğruca çamaşır makinesine gidiyorlar. İşte böyle. Şimdi gidip market alışverişi yapabilirim. Annemin bunu yaptığına inanamıyorum. Ah, mesaj geldi. Madison göndermiş. Ah, hazırlansam iyi olacak. Ah, acaba ne giysem? İşte bu. Olay budur. Bir dakika. Bu koku da nedir? Amanın, bu çok kötü. Yeni bir çift giyeyim. Çoraplarım nerede? Ah, bunun için zamanım yok. Yani en kötü ne olabilir ki? Sonuçta çorap bunlar değil mi? Geldiğine çok sevindim.
Bir dakika, ayakkabılarımı çıkarayım.
Şey, düşünüyordum da kendimi pek iyi hissetmiyorum. O Madison, of olamaz. Evet, bu hiç iyi olmadı. Bu işi çözmem lazım. Of, annem makineye atmış onları. Oh, çok uzun sürer bu. Ah, ben şimdi ne yapacağım? Hmm, acaba... Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Çoraplarımı bu torbaya koyuyorum. Sonra içine bulaşık deterjanı döküp su ekliyorum. Güzelce ağzını kapatıyorum. Bunu mikrodalgaya koyabilirim. Hızlıca ısıtınca işimiz tamamdır. Sanırım oldu.
Vay canına, şuna bak. Tertemiz oldular. Ne harika kokuyorlar. Ha, şimdi bunları kurutmam lazım. Ah David, sen ne yapıyorsun? Ne? Ha, ha, merhaba anne. Sen iyi misin? Evet, sadece çoraplarımı kurutuyorum. Nedenini sormayacağım bile. Ha, benim gitmem lazım. Of, çok yorgunum. Güzel, sakin bir güne ihtiyacım var. Tada, ne düşünüyorsun? Hey, David. Ne? Ne düşünüyorsun dedim. Ha, güzel görünüyorsun. Evet, çok hoş değil mi? Al, bu yoğurdu yiyebilirsin. Teşekkürler, güzel görünüyor. Tam ihtiyacım olan şey. Ah, az kalsın unutuyordum. Ah, olamaz. Ha, biraz döktün. Ee, biliyorum David. Pantolonum mahvoldu. Ah, bunu giyemem artık. Endişelenme, ben hallederim. Biraz karbonat lazım. Sanırım bir denemeye değer. Karbonatı lekenin üstüne serpiyoruz ve üstüne limon suyu sıkıyoruz. Çok fazla değil. Sonra bize sirke lazım. Şimdi lekeyi ovalayabiliriz. Lekenin üstüne çamaşır deterjanı koyuyoruz ve fırçayı da karıştırmak için kullanıyoruz. Şimdi hepsini silebiliriz. Sırada pantolonunu kurutmak var. Saç kurutucusu tam bu işe uygun. İşte bitti. Teşekkürler. Bu işlerden iyi anlarım. Beni yenemezsin David. Çünkü bunda çok iyiyim. Öyle mi dersin? Bu atışın şans eseriydi. Hadi bir daha oynayalım. Eva, pantolonuna bak. Anne, of olamaz. Çimen lekesi olmuş. Yine bana iş çıktı sanırım. Lekenin üstüne sirkeyi döküyoruz. Şimdi lekeyi ovalamak için bir bez kullanabiliriz. Ve işte sihir gibi leke yok oldu. Sen benim kahramanımsın. Hadi devam edelim. Vay canına, makyajım müthiş oldu. Hmm, sanırım kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Acaba ne giyebilirim? Bir sürü seçenek var. Oo, bu güzel. Ama bunu daha önce giymiştim. Bunların hiçbiri hoşuma gitmiyor. Bu da sonuncu kıyafet. Biraz sade. Hmm, sanırım bu olmak zorunda. Güzel oldu. Of, hadi ama. Olamaz. Ya burada neler oluyor? Bu bir felaket, bak. Bu mu yani? Bir dakika. Ha, bir fikrim var. Ver şu tıraş köpüğünü.
Bunu lekelerden kurtulmak için kullanabilirim. Köpüğü böyle makyaj lekesinin üstüne döküyoruz. Sonra ovalamak için bir diş fırçası kullanıyoruz. Bütün lekeyi ovalamak lazım. Sonra yakayı nemli bir bezle siliyoruz. Ve lekeden eser kalmadı. Vay canına, geç olmuş, acele etmem lazım. Ne? Köpük bitmiş. Ah, benim yüzümden mi? Eyvah. Baksana Steven nasıl odaklanmış. Biraz ya en yüksek puan almama engel olamaz. Kafein de alayım. Hepiniz öleceksiniz zombiler. Birkaç saat sonra görüşürüz. Sen ne zamandır oyun oynuyorsun? Steven, sana diyorum. Ee, en son ne zaman çamaşır yıkadın? Burası iğrenç kokuyor. Oyunla meşguldüm. Toparla biraz kendini. Ama keyif kaçırıcı. Hadi rekor kıralım. Saat neredeyse yedi mi olmuş? Lana her an eve gelebilir. İşte. Hepsi buraya sığar değil mi? Hepsini tıkabilecekken neden temizleyeyim ki? Hmm, masayı da toplamam lazım. Kendimi ele vermek istemem. Hey, selam Lana. Gördün mü, biraz sert olmak işe yarıyor. Burası da amma sıcakmış. Ceketimi çıkarayım. Burada ne öldü? Ah! Ah! Bu şeyleri buradan kaldırmalıyım. Ağzımdan nefes alabilirim herhalde. Uh! Bu çamaşırlar bir atı bile öldürebilir. Neden kıyafetlerini yıkamıyor ki? Bir dakika. Bu pis kokudan nasıl kurtulacağımı biliyorum. Önce bir hijyenik pet al. Kanatlarını katla. Sonra üstüne çamaşır yumuşatıcısı dök. İşte hazır. Mis gibi kokuyor. Bunu dolaba yapıştırıyorum. Kokudan kurtuluş başlasın. Ah. Ama Steven daha benden kurtulamaz. Ee, Steven!
Kraliçeler kırmızı mücevherler takar değil mi? Gerçekten asil olsaydım bu işte harika olurdum. Anlaşılan güneş kremi gerçekten işe yarıyormuş. Sürmeyi unutmazsan tabii. Nefes alınca bile canım acıyor. Korkunç görünüyorsun. Of ya, fena yanıyor. Lana, yardım et. Ay, biraz serinlemen lazım. Anneme onu sevdiğimi söyle. Tamam, tamam. Peki ya ayakların? Bütün plajı eve getirmişsin. Her yer kum olacak. Terliklerime bir ulaşabilsem. Yok, olmuyor. Ay, bu da diken dikenmiş. Bir dakika. Bununla bir şey yapabilir miyim acaba? Bu konuyla ben ilgileneceğim. Bu terlikler ayak temizleyiciye dönüşebilir. Fırçayı ters çevir. Ve arkasına sıcak silikon sür. Dört yanına da sür. Sonra da terliğin tabanına yapıştır. Kenarlara biraz sıcak silikon sür. Ve birkaç plastik taş boncuk yapıştır. Ve ne kadar renkli olursa o kadar iyi. Topukları da yapınca işin bitecek. Harika. Doğruca duşa yerleştir ve o kumlu ayaklarına giy. Şimdi kum yıkanıp gider. İşte tembel işi ayak temizleme. Çünkü temiz ayaklar mutlu ayaklar demektir. Havuz partileri gerçekten yorucu olabilir. Ve Kevin bunu zor yoldan öğreniyor. Of, ortalığın haline bak. Anlaşılan efsane bir partiymiş. Gözlerimi bile zor açabiliyorum. Ne? Yeterince uyudum. Bütün bunları nasıl temizleyeceğim? Biraz saklambaç oynama zamanı. Hadi bakalım. Bununla vakit kaybedemem. Vitesi yükseltelim. Ha? Bunun sorunu ne? Aa, hadi ama. Of! Buldum. Bu işi eski usul yapacağım.
Bunlar niye böyle yapışıyor? Bu çok kötü. Sanırım gittikçe kötüleşiyor. Çekilin üstümden. Bu konfetiler daha da dağılabilir mi? Şuna bir baksana. Aslında bu bir çözüm olabilir. Süpürgeye çift taraflı bant yapıştır. Koruyucuyu çıkar ve işe koyul. Nasıl da tertemiz oldu. Gerçekten işe yarıyor. Annem hiçbir şeyi fark etmeyecek. Uh! Eve gitmeliyim. Sofia? Kimse temizlik yapmayı sevmez ama bu harika temizlik tüyolarıyla işleri hızlandırıp eğlenceli şeylere daha fazla zaman ayırabilirsin. Senin en sevdiğin temizlik tüyosu hangisi oldu? Bize yorumlarda bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla yararlı video için kanalımıza abone olmayı unutma.